Kıymetli Güvercintepe sakinleri, değerli Hanım Kolları Başkanım, kıymetli komşular, misafirler, değerli esnaflarımız, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hayırlı alışverişleriniz olsun inşallah. Rasim Yağar, AK Parti İstanbul 3. Bölge Milletvekili adayım. Bugün burada Başakşehir'deyiz. Sizleri selamlıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sizlere selamını getirdim. Hepinize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Bugün Güvercintepe'de, Güvercintepe mahallemizde büyük bir teveccühle karşı karşıyayız.
Abi çok kişi geçiyor.
Kadın kollarımızın burada yapmış olduğu çalışmayla 70 vatandaşımız AK Parti'ye yeni üye olmuştur. Üyelikleri de hayırlı uğurlu olsun.
Yok, çekmedim, sıkıntı yok.
Yapacak bir şey yok, kusura bakmayın.
Yok yok, estağfurullah.
20 yılda 80 yıldan daha fazla faaliyet yapan, her zaman milletiyle, halkıyla bütünlük içerisinde doğuyla batıyı, kuzeyle güneyi ayırmadan tüm halkımıza eşit hizmet yapan AK Parti ve onun genel başkanı Sayın Cumhurbaşkanımıza 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlerde hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Ülkemizin kalkınmaya, büyümeye, yatırımların devam etmesi için kaldığımız yerden devam diyoruz. 11 ilimizi vuran büyük deprem felaketinde yaraların sarılması ve bir yıl içerisinde kardeşlerimize kalıcı konutların yapılması için AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanımıza hepinizin desteklerini bekliyorum. Bizleri burada ağırladığınız için, saygıyla sevgiyle karşıladığınız için başta kadın kollarımıza, Güvercintepe Mahalle sakinlerimize, hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı işler, Allah'a emanet olun.